Pamuk Şekeri. Selam arkadaşlar. Bu videomuzda çocuğumuzun mutlaka kazanması gereken 10 temel beceriyi anlatmaya çalıştık. Videomuzu faydalı bulursanız kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. İyi seyirler. Aileler çocuklarının her işte başarılı olmasını isterler. Ama unutmamaları gereken bir şey vardır. O da her çocuğun aynı yetenek ve beceriye sahip olmadığı. Okullar çocukları eğitmek ve zekalarının gelişmesini sağlamak için vardır. Fakat çocuğun aslında kendini keşfetmesi önce evde başlar. Bazı yetenekler vardır ki bunlar en iyi yalnızca evde öğrenilir. İşte bu beceriler yaşam becerileridir. Yani olası acil durumlarda çocuğun dayanıp ayakta kalmasına yardımcı olur. Bu beceriler yıllar içerisinde öğrenilip yıllar geçtikçe geliştirilir. Bu hayat becerileri çocukların öğrenmesi için çok faydalı olduğu gibi evrensel olarak da kabul edilmiştir. Haydi o zaman başlayalım. 1. Yemek pişirmek. Günümüzde hem kız hem de erkek çocukları yemek yapmaktan hoşlanırlar. Bir ebeveyn olarak çocuğunuzdan küçük yaştan itibaren aralıklarla size mutfakta yardım etmesini isteyebilirsiniz. Ve yavaş yavaş bu süreçten zevk aldığını fark edersiniz. Aslında yemek pişirmenin zamanla ona kolay geldiğini fark edersiniz. Sağlıklı ve nazik yemek yeme alışkanlığını edinmesi çocuğunuza her zaman avantaj sağlayacak. Yeni neslin kendi ayakları üzerinde durma arzusu ve ailelerinden ayrı bir ev hayatını yaşama hevesini de düşünürsek çocuğunuzun yakınında olmadığınız zamanlarda da yemek yapabilir olmasını görmek sizi mutlu edecek. 2. Vahşi yaşam becerileri. Günümüz çocuklarının çok meraklı olduğunu hepimiz fark etmişizdir. Her şeyi deneyerek, görerek, dokunarak öğrenmek isterler. Korkusuzca kamp yapabilenden tutun, yüzme bilmediği halde kolluklarını takmadan havuza atlayanlara kadar daha neler neler. Bunu fırsat bilerek çocuğunuza ailecek ormana kampa gitme teklifinde bulunabilirsiniz. Bu kamp en basitiyle kendisine nasıl çadır kurulması gerektiğini, kamp ateşinde neler pişirilebileceğini, yatağın dışında uygun olmayan yerlerde nasıl uyunabileceğini öğretebilirsiniz. Bu beceriler çocuklara özgüven ve bağımsızlık kazandırmaya yardımcı olurken aynı zamanda eğlenceli maceralarda yaşayabilirsiniz.
3. Ev ve bahçe temel bilgileri. Bu beceri çocuklara kesinlikle doğaya saygı duymayı ve ayrıca gerektiğinde kendi kendine yeten bir yaşam oluşturmasına yardımcı olur. Bunu gerçekleştirmek için evinizin arka bahçesini kullanabilirsiniz. Böylelikle çocuğunuz hava şartlarının bitkileri nasıl etkilediği konusunda temel bilgileri öğrenip uygulayabilir. Mesela tohumların nasıl filizlendiğini, bahçıvanların bitki sorunlarıyla nasıl başa çıktığını, ayrıca bir ağaca çocuğunuzun ismini verip birlikte büyümelerini izlemek sizin için de harika bir deneyim olmaz mı? 4. İlk yardım becerileri. Çocuklar oyun oynarken kendilerini oldukça sık incitirler. Bu nedenle öncelikli olarak ilk yardım becerileri edinmesi zor zamanlarda hayatlarını kolaylaştıracaktır. Kaza ve acil durumlarda kendilerini ve başkalarını nasıl kurtarabileceklerini öğrenmeleri önemlidir. 5. Yüzme becerisi. Bu önemli yaşam becerilerini eğlenceli bir su aktivitesi sırasında öğretebilirsiniz. Suya yakın yerlerde yaşamak zorunda kalmasak bile her çocuk yüzmeyi öğrenmeli. Çünkü bu yalnızca kendisini kurtarmak için edinilen bir beceri değil, aynı zamanda başkalarının da zor durumdan kurtarmaya yönelik bir beceridir. 6. Para yönetimi becerisi. Çocuğunuza öğretebileceğiniz en önemli yaşam becerilerinden biri olabilir. Onlara paranın nasıl değerlendirilmesi gerektiğini ve nasıl tasarruf edilebileceğini öğretebilirsiniz. Onlarla birlikte ihtiyaçları için ne kadar para harcamaları gerektiğini ve ne kadarını saklamaları gerektiğini hesaplayabilirsiniz. Bunun için bir kumbara da size yardımcı olabilir. Para biriktirme becerisini geliştirmek açısından. 7. Çamaşırlarla başa çıkma becerisi. Her çocuğun erken yaşlarda öğrenmesi gereken bir beceri. Çocuğunuzun kendi kıyafetlerini kendi yıkaması, okula veya üniversiteye gittiğinde kendisi için yararlı olacaktır. 8. Ev bakım onarımları. Mutlaka fark etmişsinizdir. Çocuklar televizyon, buzdolabı, çamaşır makinesi, mobil cihazın içerisinde ne olduğunu, nasıl çalıştığını, kimin icat ettiğini görmek ve öğrenmek için her zaman isteklidirler. Onları merak ettiklerinden daha fazla şey öğrenmeye teşvik edin. Evde bir ampul değiştirmeyi, klozetin kapağını kapatmayı ve gazın nasıl kapatılması gerektiğini öğretin. Ancak onlara elektronik eşyaları kullanırken akılda tutulması gereken güvenlik tedbirleri hakkında yol göstermeyi kesinlikle unutmayın. 9. Kendisini savunma becerisi. Onları hayatın tatsız sürprizlerinden korumak için her zaman yanlarında değiliz. Peki onu neden kendisini savunmayı öğrenebileceği bir kursa göndermeyi denemiyoruz? Mesela karate kursu. Bu tür dersler yalnızca çocuğunuzun herhangi bir ani saldırıyı önlemesini sağlamaz. Aynı zamanda genel olarak zihni odaklı gelişimine de fayda sağlar.
10. Zaman yönetimi becerisi. Çocuğa erken yaştan itibaren zamanın nasıl yönetileceğini öğretmeliyiz. Yardım almadan kıyafetlerini giymesine, okul için hazırlanmayı ve ev ödevlerini belirli bir süre içerisinde nasıl bitirmesi gerektiğini öğretmeliyiz. Büyüdükçe zamanı yönetmeyi, daha verimli kullanmayı bilecektir. Bu videomuzda sizin için çocuğunuzun mutlaka kazanması gereken 10 temel beceriyi anlatmaya çalıştık. Bu videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.